Mert sabah erkenden kalktı. Hızlıca okul kıyafetlerini giydi. Fış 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 dişlerini fırçaladı ve koşarak okula doğru yola koyuldu. Okula vardığında sırasında bir kızın oturduğunu gördü. Bu kız Barbie'nin ta kendisiydi. Barbie derslerde makyaj yapıyor, ruj sürüyor ve saçına bakım yapıyordu. Kısacası kendini çok beğeniyordu. Fakat okuldaki herkes Barbie'nin bir soytarı olduğunu düşünüyordu ve bu yüzden kimse onunla konuşmuyordu. Bir gün Barbie tahtaya çıktı ve sınıftaki arkadaşlarına şöyle dedi.
Hay sınıf. Bugün rüya dolabımdan en pahalı ve en pembiş kıyafetlerimi giydim. Mini'yi de bu şekilde giydirdim. Beğendiniz mi?
Hiç beğenmedim. Bu yaşta pembe renk mi gelir? üç yaşında mıyız, değil mi Mert?
Evet ya, bu kız kendini beğenmişin teki.
Neyse, zaten fikirleriniz hiç umurumda değil. Ha bu arada Sude, sen o renksiz suratına git biraz makyaj yap, tamam mı? Ama dur bir saniye. Makyaj yapsan da o surat kurtarılamaz. Çünkü çok çirkinsin.
Ne? Nasıl yani? Ben çirkin miyim Mert?
Efendim Sude?
Bu kız bana çirkin dedi. Ben gerçekten çirkin miyim Mert?
Hayır canım, sen çok daha güzelsin. O kendine baksın. Asıl çirkin o. Sen niye üzülüyorsun ki? Üzülme, boş ver.
Bilmiyorum Mert. Ben çok üzüldüm.
Ay kes çeneni ya. Biz senin ağlamanı dinlemek zorunda mıyız? Mini rahatsız oluyor, tamam mı? O çok hassas bir oyuncak. Minicim tamam, merak etme. O kız kapayacak çenesini.
Ya Mert, şu kıza bir şey söyle.
Tamam Sude'cim, sen hiç merak etme, ben onunla konuşurum şimdi. Hey bana bak Barbie.
Ay ne var, ne istiyorsun ya? Mini ile özel bir şey konuşuyoruz.
Arkadaşım Sude'yi anlatmışsın. Lütfen ondan özür diler misin Barbie?
Dur bir Mini'ye sorayım. Mini, sence özür dileyelim mi? Hayır, çünkü salaklardan özür dilenmez. Aldın mı cevabını? Özür falan dilemeyeceğiz.
Ya Mert bir şey yap.
Ay bir de bayıl istersen Sude ya. Her problemde Mert yardım et. Mert şunu çöz. Aa yeter artık ya. Kızım sen kendi problemlerini çözemiyor musun? Senin kafan basmıyor mu ezik? Ay neyse, biz Mini ile konuşacağız. Hadi bay bay.
Aa artık yeter ama ya. Şu Barbie'ye bak ya, saygısızın teki. Arkadaşımın kalbini kırdı. O zaman ben de onun kalbini kırayım. Nasıl kalbini kırabilirim? Nasıl kırabilirim? Aa buldum. Bunun elindeki oyuncak herhalde çok değerli. Eğer onu çalarsam onun da kalbi kırılır. Çok iyi fikir. E peki ben bunu nasıl çalacağım? Aha buldum. Hey Barbie, bakar mısın bir dakika?
Aa ne var ya? Sürekli Barbie Barbie Barbie. Baksana bir şey konuşmaya çalışıyoruz Mini, işte sürekli bölüyorsun ya. Yoksa dur. Sen benden mi hoşlanıyorsun? Tabii ki de herkes Barbie'den hoşlanır. Çünkü ben çok güzelim.
Iy, senden hoşlanmak mı? Neyse ben sana şimdi göstereceğim senden hoşlanmayı. Ey Barbie'cim, ben şey diyecektim sana. Bak ben sana ne aldım hediye olarak. Bu bir pervane. Ama nasıl pervane biliyor musun? Telefonuna takmalık. Telefonuna böyle takıyorsun, serinliyorsun. Hem de sana özel pembe. Hadi al, senin olsun.
Aa, Mini sen burada dur bir saniye. Bu ne böyle? Hem pembe hem telefona takılıyor hem de serinletiyor.
Hayatımda daha iyi bir şey görmemiştim. Beni çok mutlu etti. Teşekkür ederim. Ay birazcık böyle yerleneyim.
Yerlen yerlen sen. Aa, o bana bakmıyorken şunun minisini alayım da arkama saklayayım. Ee, yerlenmem bittiyse artık ben kaçayım, tamam mı? Sana iyi yerlenmeler.
Hediye için çok teşekkür ederim. Bu yaz ayları da çok iyi geldi. Neyse derse döneyim. Öğretmenim nerede kaldınız ya?
Geldim kızım. Bugün arkadaşlar ödev kontrol günü, tamam mı? O yüzden ödevlerinizi kontrol edeceğim. Ee, Barbie'cim önce senden başlayalım. Hadi gel tahtaya da ödevini kontrol edeyim.
Tamam öğretmenim geliyorum ama bir saniye. Önce Mini'yi almam lazım. Mini? Mini nerede ya? Ee, Mini yok. En sevdiğim oyuncağım yok. Nerede olabilir Mini? Kesin biri çaldı. Kim çalmış olabilir ya Mini'yi? Buldum. Sen çaldın değil mi? Pis kız. Kıskanıyorsun zaten beni. Ben çok güzelim sen çirkinsin diye. Ver Mini'mi. Mini'mi bana ver.
Çocuklar ne yapıyorsunuz siz? Niye kavga ediyorsunuz? Kavga etmeyin yoksa ikinizi de disipline yollarım.
Ya öğretmenim sınıfta hırsız var ya. Bu kız benim Mini'mi çalmış. En sevdiğim oyuncağımı çalmış. Ben bu kızı yolmayayım da ne yapayım? Bana bak oyuncağımı geri ver.
Bana ne ya? Burada sorununuzu çözmeyin. Dışarıda çözün, tamam mı? Şimdi derse devam ediyorum. Eğer kavga ederseniz ikiniz de disipline gideceksiniz.
İyi tamam öğretmenim. Bana bak bana, kaldır kafanı. Seni var ya rencide edeceğim. Çıkışta seni mahvedeceğim. Saçını başını yolacağım. Bu iş burada bitmedi tamam mı? Ben de Barbie'ysem seni mahvedeceğim.
Mert çok korkuyorum. Çıkışa gel dedi. Ne yapacağım bilmiyorum. Yar
Mahvedeceğim.
Mert çok korkuyorum. Çıkışa gel dedi. Ne yapacağım bilmiyorum. Yardım et.
Aa, Sude ne oldu ki bu kız sana neden dalıyor anlamadım valla. Neyse ben seni korurum.
Aa, o elindeki ne? O şey mi?
Ne? Elimdeki şey mi ne? Aa, elimdeki şey defter. Bu bildiğimiz mini defteri ne oldu? Yoksa sen de mi istiyorsun mini defterinden? Tamam al senin olsun.
Mert bu yaptığın çok ayıp.
Durun bakalım siz mini mi dediniz? Of ya ben de benim oyuncağım sandım. Saçma sapan bir deftermiş ya. Oyuncağımı çok özlüyorum.
Mert sen ne yaptın? Oyuncağı sen almışsın. Neden böyle bir şey yaptın?
Şşt, sessiz ol sakın söyleme, tamam mı? Senin için böyle bir şey yaptım. Seninle dalga geçiyordu, o yüzden hak etsin diye yaptım, tamam mı? O yüzden sesini çıkarma. Bu bizim artık küçük bir sırrımız, tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam zaten hak etmişti söyleme.
Ay canım minişim şimdi ne yapıyordur? O bensiz hiçbir şey yapamaz ki. Of ya onu çok özlüyorum. Hep şu Sude denilen kız yüzünden minişimi aldı ve bana vermiyor. Ben onu döve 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 alırım oyuncağı ondan da işte sınıftayız. O yüzden alamıyorum. Çıkışı da bekleyemem. Saat kaç oldu? O zamana kadar o minişimi mahveder. Buldum. Sude ile tuvalete gideceğiz. Sude'yi tuvalette döveceğim. Öğretmenim öğretmenim biz Sude ile tuvalete gitmek istiyoruz. İzin verir misiniz?
Yok yok gitmek istemiyorum.
Hayır hayır gitmek istiyor.
Çocuklar tuvalete teneffüste gidilir. Bunu kaç kere konuştuk. Neyse bu son olsun, tamam mı? Barbie, Sude gidebilirsiniz, izin veriyorum.
Tamam öğretmenim biz hemen geliyoruz. Yürü kız yürü yürü.
Allah aman eller olsun. Barbie Sude'yi tuvalete götürdü. Onu orada bir güzel dövecek. Sonra da Sude Mine'nin ben ne olduğundan bahsedecek. Eyvahlar olsun. Kendimi korumam lazım. Tamam, ne yapacağımı biliyorum. Ne yapacağım biliyor musun? Şu Mini'yi alacağım. Sude'nin sırasının altına koyacağım. Sonra suç benden gitmiş olacak. Neyse canım, bir şey olmaz. Hıh, ucuz kurtuldum.
Bana bak, sana söylemiştim bunun öcünü alacağım, tamam mı? Kimse benim oyuncağımı benden alamaz, tamam mı? Bana oyuncağımı geri vereceksin. Yoksa seni böyle böyle döverim, oyuncağımı ver bana.
Lütfen yapma, benim bir suçum yok. Ben senin oyuncağını çalmadım ki.
Ee, o zaman benim oyuncağım nerede? Benim minim nerede? Benim minimi kim çaldı?
Yemin ederim ben çalmadım. Mert çalmış. Sen bana sinirlenince o da senin oyuncağını almış.
Ne? Mert mi çalmış? İnanmıyorum. Benim minimi nasıl çalabilir benden? O Mert var ya, şimdi bitti. Ona gününü göstereceğim.
Ay, Sude ile Barbie tuvalette çok uzun süre kaldılar. Umarım Sude çok kötü dayak yememiştir.
Sen bana bunu nasıl yaparsın?
Aa! Aa, Barbie ne yapıyorsun ya?
Her şeyi biliyorum. O Sude denen kızı sıkıştırdım. O da bana doğruları söyledi. Mini'yi sen çalmışsın. Bana oyuncağımı hemen geri ver, yoksa seni döverim.
Ne oyuncağı ben mi çalmışım? O Sude var ya çok yalancı biri. Ben çalmadım. O çaldı kendisi. Sana gıcık oldu derse ağladı. Ondan sonra çaldı. Hatta nerede olduğunu biliyorum. Biliyor musun oyuncağının?
Öyle mi diyorsun? İyi, biliyorsan bana oyuncağın yerini hemen söyle. Ben de sana inanayım.
Tamam söyleyeceğim ama Sude'yi benden duyduğunu söylemeyeceksin, tamam mı? Oyuncak Sude'nin sırasının altında.
İyi madem, şimdi gidip Sude'nin sırasının altına bakacağım. Eğer oyuncak orada değilse gelir seni döverim, anladın mı beni? Şimdi gidiyorum. Sen burada beni bekle. Bakalım oyuncağım nerede? Ah, minicim buradaymış. Aşkım oyuncağım, seni çok özlemişim. Seni o Sude denen pis kız mı çaldı?
Evet Barbie, Sude çaldı senin oyuncağını.
Pis Sude'ye bak ya. Mini ile beni çok kısa da bir süre olsa ayırdı. Ona çok kızgınım ama sana bir şey demek istiyorum. Senden özür dilerim canım arkadaşım. Bu saatten sonra Mini, sen ve ben varız. Ama sen de pembe giyin, tamam mı? Ben siyah giyinen insanları sevmem. Neyse, şimdi sana Mini'yi emanet ediyorum. O Sude denen kızı mahvedeceğim.
Ama...
Döveceğim ki bana yaptığın cezasını çeksin. Sen Mini'ye iyi bak, tamam mı?
Tamam, ben Mine'ye iyi bakarım.
Tamam, ben hemen dövüp geliyorum. Hadi görüşürüz.
Mert ne yapıyordur acaba? Barbie dövmüş müdür onu?
Hey, bana bak. Seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Ne oldu Barbie? Bana teşekkür etmeye mi geldin?
Evet evet, sana teşekkür etmeye geldim. Sen bana söyledikten sonra gidip Mert'le konuştum. Ondan sonra Mert bana oyuncağımın yerini gösterdi. Oyuncağım nereden çıktı biliyor musun? Senin sıranın altından.
Ne? Nasıl olur? Mert çalmıştı.
Artık ben bu numaralara kalmam. Sen bu dayağı hak ettin. Al sana, al sana, al sana.
Ha, hayır, hayır.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Şimdi ben en yakın arkadaşım Mert'le Mini'nin yanına gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.